Bak Ferit'ciğim, sonuç olarak bu insanlar Halis Ağa'nın kızıyla torunu. Tamam mı? Ve bu insanların bu evde yaşamaya hakları var. Biz buna hiçbir şey diyemeyiz.
Ee,
E'si yani anlaşılan biz bu insanlarla beraber yaşayacağız. Ve bu insanlarla yüz yüze bakacağız Ferit bundan sonra. Zaten herkesle aramız gergin. Bir de bu insanlarla aramızı bozmayalım diyorum.
canım karım benim. Adam daha herif girer girmez abimin yerine oturttu. Asuman'ın gözü önünde. Benim gözümün önünde. Yengemi yıllardır oturduğu yerden kaldırıp en köşeye koydu. Bu ne demek biliyor musun? Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak çocuklar demek. E tabii ev onun, düzen onun. Hepimizin büyüğü. Eyvallah. Ama ben bu saatten sonra dedemin her dediğine he demeyeceğim.
Ferit'ciğim tamam haklısın. Gerçekten haklısın, hiçbir şey diyemiyorum zaten. Ama Halis Ağa da çok zor şeyler yaşadı. Yani birazcık sakin kalmayı başarabilirsen.
Kalmayacağım. Razı gelmeyeceğim.
Gelmeyeceksin de ne yapacaksın peki Ferit? Hı? Halis Ağa bu kurallara hepiniz uymak zorundasınız diyor.
Uymayacağım.
Tamam siz ikiniz bu kurallara uymasanız da olur mu diyecek deden sence. Dedeni tanımıyormuş gibi konuşma lütfen.
Halis Ağa'nın ne dediği umurumda değil Seyran. Ben bu evde ya bildiğim gibi yaşarım ya da
Ya da ne Ferit?
ya da bu evden taşınırız olur biter.
Ferit, bu kadar kolay mı sence bu evden taşınmak?
Yaşadığımız bunca şeyden sonra bu mu zor geliyor sana Seyran?
Tamam. Şöyle mi yapalım o zaman? Yani biz çok zor şeyler yaşadık. Ee, cesaretlendik ve istediğimiz her şeyi yapabiliriz mi oynayacağız bundan sonra? Yani sana mantıklı geliyor mu? Yani sırf Kaya Fuat'ın yerine oturdu diye evden mi taşınacağız?
Aslında haklısın. Helal sana. Önce o herifi abimin yerinden kaldırayım. Sonra taşınma işini düşünürüz.
Ferit.
Afiyet olsun.
Mersi.
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Ee, siz hep böyle misiniz? Yoksa bugün özel mi?
Nasılmışız biz?
Hep böyle güler yüzlü.
Yani mutluluğu e, gözlerinden okunan, hayattan keyif alan, sevecen insanlar mısınız diyorum yani genel olarak.
Ama bütün hayatını İngiltere'de geçirmiş biri için Türkçen çok iyi maşallah.
Teşekkürler. İnsanın hep e, özünden ve değerlerinden kopmaması gerektiğini düşünmüşümdür.
Hı. Düşünmekle kalmış o belli. Özüne, değerlerine saygılı olsan yeni kaybettiğin oğlunun yerine bu kadar fütursuzca oturmazdın.
Bakın, orada bir yanlış anlaşılma var. Problem benden kaynaklanmıyor.
Kimden kaynaklanıyor peki?
Ben sonuçta buraya oturmamı Halis dede istedi. Yoksa ben de sizin ölen oğlunuzun yerine oturmaya çok meraklı değilim.
Yeter. Sizi tanımıyorum. Nasıl bir insansınız bilmiyorum. Ama dünyanın her yerinde kaybolan insanlara saygılı davranılır. Böyle alay eder gibi konuşulmaz.
Katılıyorum.
Asuman, ne oldu? Şişt, bana bak.
Asuman.
Ağlattı değil mi seni?
Ferit.
Kalk lan oradan.
Ferit.
Kalk lan oradan. Ferit.
Ferit. Tamam, lütfen. Ferit, lütfen.
Kalk lan.
Ee? Sen de fazla oluyorsun ama ha.
Ben fazla oluyorum, evet. Daha da fazla olacağım sana.
Ha.
Ferit.
Şaşıracaksın.
Sen bilirsin. Ama bir dahakine böyle susacağımı zannetme.
Konuş lan. Konuşsana, ne konuşacakmışsın? Konuş hadi.
Ferit.
Ferit tamam hadi. Oğlum.
Sen de susar mısın artık lütfen?
Aa. Sabahtan beri şu koca yalıda rica eden birini görüyorum ya. İletişim kurması bilen tek kişi. Sizi tebrik ederim. Seyran'dı değil mi? Seyrancığım şey, keşke şu kocan da senden bir şeyler kapmış olsaydı da. Ama hiç oralarda değil galiba değil mi? Algı kapalı.
Kaya, lütfen rica ediyorum.
Seyran kes sesini. Kime rica ediyorsun sen? Kime lütfen diyorsun ya? Kim ya bu? Ha? Kimsin lan sen? Sen kimsin oğlum?
Ben kimim biliyor musun? Sen bu evde kimsen ben de oyum. İkimiz de Halis Korhan'ın torunuyuz. Yanılıyor muyum? Ha?
Yanılıyorsun. Bırak.
Ferit.
Oğlum bırak. Ferit. Ferit saçmalama oğlum, ne yapıyorsun?
Ferit. Ferit lütfen. Lütfen gidebilir miyiz artık ne olur?
Oğlum.
Hadi oğlum hadi. Hadi.
Oğlum sakin lütfen.
Lütfen Ferit. Yalvarıyorum.
Senin de tarzın anlaşıldı. Eğer akşam yemekleri de bu kadar aksiyonlu geçerse bayağı bir kilo verirsin. Çünkü anladığım kadarıyla bu kavga dövüşten çok bir şey yenmiyor burada, değil mi? Gerçi siz galiba bu kavga dövüş işlerine çok katılmıyorsunuz. İşte açık. Maşallah.
Ya Seyran, sen o herifle niye konuşuyorsun ya? Lütfenler, ricalar falan ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Ya ne yapsaydım Ferit? Ne yapsaydım? Biz seninle daha az önce ne konuştuk ya? Ne söyledim ben sana, ne anlattım? Sakin ol dedim, sabırlı kal dedim. Sen ne yapıyorsun? Ya koluna bir şey olsaydı Ferit? Ha? Ya koluna bir şey olsaydı? Daha ne kadar oldu şunun şurasında ameliyattan çıkalı ya? Hayır ne yapmaya çalışıyorsun gerçekten anlamıyorum.
Ben ne yapmaya çalıştığımı çok iyi biliyorum Seyran. Sen de bana engel olmazsan çok memnun olurum.
Tamam ne yapmamı istiyorsun peki?
Ağzını açma yeter. O herifle tek kelime konuşmayacaksın, duydun mu beni?
Tamam Ferit hadi gidelim artık şuradan ne olur ya.
Nereye?
Ablam yazdı da şey ilk günümüz ya bugün Feritçiğim. Babam bekliyor el öpmemiz için oraya.
İsabet olur. O yoldaki tek kişinin bile yüzünü görmek istemiyorum çünkü.
Hayrola? Bir şey mi oldu?
Bir şey oldu oldu. Çok daha büyük şeyler olacak.
Of.
Ben göstereceğim hepsini.
Ya az önce daha ne konuştuk hiç laf dinlemiyorsun.
Ne oldu oğlum? Anlatsana, bir sakin ol ya.
Neyse konuşuruz arabada. Şu arabayı getirsene. Ya. Bana bak. O herifle tek kelime konuşmayacaksın.
Ay tutuldu mu tutuluyorsun Feritçiğim tamam ya.
Söz ver.
Oho. Vallahi dayandık billahi dayandık.
Söz ver diyorum sana.
Tamam Feritçiğim tamam. Tek kelime dahi etmeyeceğim tamam mı? Böyle el hareketleriyle falan anlaşacağım çocukla. I'm sorry Kaya, I'm so sorry. Yoksa kocam beni keser falan diyeceğim. Tamam. Hadi bin şu arabaya.
Oo, biz ne kafalardayız, sen ne kafalardasın ya?
Hadi bin tamam Ferit lütfen.
Geç dalganı, geç. Vur patlasın, çal oynasın ha. Nasıl iş ya?